Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Mehmet Aslan, Urfa Bisiklet Topluluğu Spor Kulübü Dernek Başkanıyım.
Şanlıurfa'dan Van'a uzanacak bir bisiklet yolculuğunuz var. Bu yola neden çıktınız?
Evet, e, Urfa Bisiklet Topluluğu Spor Kulübü e, Van Gölü Aktivistleri Derneği ile beraber hazırladığımız bir projeyi bugün hayata geçiriyoruz. E, Van Gölü kirlenmesin, temiz kalsın. Biz de Balıklı Göl'den, yani dünyanın en büyük akvaryumundan e, alacağımız temiz suyu beş yüz elli kilometre e, pedal çevirerek dört arkadaşımla beraber bu suyu Van'a ulaştıracağız ve bunu Van Gölü suyuyla birleştireceğiz. Amacımız Van Gölü'nün kirlenmemesi için bu e, faaliyeti gerçekleştiriyoruz. E, bunu da e, pedal çevirdiğimiz güzergah üzerindeki insanlara, ilçelere, köylerdeki insanlarımıza anlatmak ve Van Gölü'nün geleceğimize temiz bir şekilde e, gitmesini sağlamaktır. Biz bunun için e, bu projeyi hazırladık. Van Gölü Aktivistleri Derneği de bize destek oldu. Onlar zaten e, Van Gölü için çok çalışma yapıyorlar. iki bin on dokuz yılında da biz on dört e, sporcuyla Urfa'dan gidip Van Gölü'nün etrafında pedal çevirmiştik. Bunu da bu sene Urfa'dan, Balıklı Göl'den oraya destek olmak için e, bunu hazırladık. Şu anda e, sizlerin huzurunuzda e, pedal çevirmeye başlayacağız. E, Cuma günü e, Van Gölü'ne ulaşmayı planlıyoruz. E, beş yüz elli kilometrelik güzergahı bu şekilde tamamlayıp Van Gölü'nün e, Şanlıurfa Balıklı Göl'den aldığımız temiz ve berrak suyu Van Gölü ile birleştireceğiz.
Peki beş günlük bir yolculuk olacak dediniz.
Evet, beş günlük. Günlük yüz on kilometre pedal çevirmeyi planlıyoruz. E, kendi çadırlarımızda konaklayacağız. E, konaklamamız da e, köy olur, kasaba olur, tesis olur. Bu şekilde biz bu yolculuğu sürdüreceğiz.